Dine mir dine cin babu kıyamete.
Check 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 check.
Are you crying on your knees in pain? Oh, some things never change, never change. Oh, you break your back to make me feel again.
Magic.
We will play because it's fun. Never, ever stop until it's done. We will always win.
2, 1. Apollo 69.
Ne kadar da güzel bir gün. Ya şimdi hatırladım, benim gitmem lazım. Eniştem doğum yap.
Yük görünce.
Arkadaşlar birbirini çok sever, çok sever. Hep beraber.
Erkekler yük görünce.
Gel gök Chris.
Muy larga.
Gigante.
Bad, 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 bad boy. Toutes tes copines sont des bad, bad girls. On s'en fout du.
I think the girls with their nails done now. Girls with their
My dick, I know she like it 'cause she
Tell me why I'm waiting for someone.
No! Hakem bitirme. Hakem bitirme. Hakem bitirme. Aa!
Running through these checks like the ones on my shoe. So don't get geeked up, like it beat up.
Грата, стреляй, убегаешь, смотришь
Та-та-та, па-па-па, от меня мне в глаза.
Bang, bang, got my hand on the trigger.
Devil in a red dress. Call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand, bang, got my hand, bang, got my hand. Call
Mortis, Ringarabru.
Bana ihtiyacın olduğunu sanıyorsun ama yok. Lütfen bırak beni. Ama koronavirüsü, ben tuvalet kağıdıyım. Senin ihtiyacın olanlar eldivenler, ilaç ve yemek.
Ve tuvalet kağıdı.
Hayır.
Süreceğim. Oh yeah.
Aptal mısın?
What the fuck are you doing, man?
Мы нашли с тобой, что искали.
Havana, моя
Neden siyahsın? Ne bekliyordun? Pembe mi bekliyordun olmamı?
Olmasını bekliyordun.
Yok lan, kahverengi bekliyordun. Ne?
Dellendirmeyin lan abimi.
Delendirme oğlum bak.
Öldürürüm bak kendimi.
Öldürme kendi. Öldür lan.
I saw the life inside your
I think I'm overdosing. I think that I think I'm overdosing. I think that I think I'm overdosing.
Emniyete gidiyoruz.
Kimliğini göreyim.
Görmüyor musun?
O yeleği 26 milyona dikiyorlar. Ne sebeple gidiyoruz?
Terzinin
I'ma shoot at a nigga, no dribble. I pull up with two.
Ya böyle bir internet mi olur ya? İnternet değil ki bu. Hain oğlum bu, hain. Ben ölüme gidiyorum gençler. Birinci olma imkanımız yok.
Allah'a emanet.
Ulan var mı bizim gibi arkadaş? Kardeşten ileriyiz namussuzum be.
Ne yapalım, bize gülmeyi öğretmemişler pek fazla.
Popping pills, man, I feel just like a rockstar. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rockstar.
Oğlum 90 almışsın. Söyle kimden kopya çektin? Kimseden kopya çekmedim hocam. Kendim çalıştım. Siz fakirsiniz. Kesin kopya çekmişsindir. Vallahi çekmedim hocam. Babam beni okuldan alıyor. Otur sıfır. Beni hatırladınız mı hocam? Hatırladım evladım. Bana neden sıfır vermiştiniz? Babanın seni okutacak parası yoktu. Geldi okula benimle o yüzden konuştu. Ben sana o yüzden zayıf verdim. Senin kopya çekmediğini biliyordum. Yo çektim, Ahmet'ten bakıyordum ben. Okuldan atılınca da hırsız oldum zaten. Allah sizden razı olsun. Yolumu buldum. Cüzdanım nerede lan?
Yeah. Nigga wanna see me.